Hepinize yeni videodan merhaba. Bugün Faction War'da hangi nadirler kasılır ve hangi nadirler genel olarak işe yarar onları göreceğiz. Ben bunları toplamaya devam ediyorum. Dediğim gibi bu videoları ard arda çekiyorum. O yüzden hala füzyonun ikinci günündeyiz. Üçüncü gününe girdik. İblis tohumuna gelelim. İblis tohumlarında bizi deri tazısı karşılıyor. Deri tazısı A1'indeki o güzel hasarıyla beraber gerçekten fena bir karakter. İstiyorsanız benimkini de gösterebilirim. Evet. Burada son kullanımlar öncelikle çünkü campaign yapıyorum. Bu şekilde deri tazım bu. 3800 atak, 2800 defans, %100 kritik, 260'da kritik damage. Ustalıklarda böyle aldım. Yani ustalıklarda sadece şuraya gitseniz yeterli olur. Gerisi önemli değil. Buralar falan çok elzem bir şeyler değil. Ama yine de alırsanız bu hız azaltmayı daha çok verirsiniz falan filan. Hayalet dokunuş zaten her nadirin alması gereken atak base inanılmaz güzel bir şey. Kutsama. Tekrardan gelelim endekse. İblis tohumu. Sonrasında Diabolist. Eğer elinizde henüz 30 günlük değilseniz ve adı nedir? Yüksek altın yoksa bu karakteri 5 yıldızı atıp ardından yemleyebilirsiniz. Haberiniz olsun. Bu karakter fena değil. Hız arttırma veriyor. Dönüş metre dolduruyor. A1'inde de uyku dezavantajı var. Çok iyi değil. Hızı güzel. Hız setlerinden iyi yararlanır. Dönüş metre dolduruyor. Dönüş metrelerini azaltıyor. Zaten olay da bu. Karşınınkini azaltıp kendininkinizi arttırınca inanılmaz öne geçiyorsunuz. Marquis vardı, bu sanırım fena değildi diye hatırlıyorum. Bir bakayım. Değilmiş. Geçelim. Cehennem meleği <laughs> ben kullanıyorum. Çünkü tüm müttefiklerin avantajlarını arttırıyor. Ölümsüz takım, yani ölümlü Infinity takımımda kullanıyorum. Zayıflatma veriyor. Çok elzem değil. İfrit nasıldı? Bir bakalım şöyle bir. İyi değil. Marki iyiydi diye hatırlıyorum. <laughs> Muhtemelen yanlış hatırlıyorum. Evet, yanlış hatırlıyorum. Marki o kadar iyi değil. Bu karakter herhalde yeni geldi veya benim çok haberim yok. Bir de buna bakayım. 3 tur bir bombalık yok. İyi değil. İyi değil. Hayır. Sadece deri tazısı ve Diabolist var. Haberiniz olsun. Hortlak sürüleri. Hortlak sürüleri. Donmuş ölüm perisi. İnanılmaz güzel İblis Lord'da ve Ejderha'da hasarcı. Bunun insanların yaptığı hatalardan birisi ön ayarlamalardan A3 ile başlatmamaları. Şimdi sizin Clan Boss'ta A2'sini kapatıyor olmanız lazım ve A3 ile başlıyor olmanız lazım. Çünkü A3 ile zehir hassasiyeti verip A1 ile de iki kez saldırıyor. Eğer hedefte zehir hassasiyeti varsa yüzde kitaplandığında 100 ihtimalle iki tane büyük boy zehir dezavantajı veriyor. Karşı saldırı setiyle fena olmaz. Başka hangi setlerle fena olmaz? Bu acımasız setle fena olmaz eğer takımınıza uyuyorsa. Hasarınızı daha da katlar bunlar. Haberiniz olsun. Sonra refleks de fena olmaz. Onu da söyleyeyim. Çünkü bu A3'ün üzerinde kaldığı iki tur siz genelde birebir oynuyorsunuz ve soğuması da 3 tur. O yüzden hani böyle tam denk gelmiyor aslına bakarsanız. Denk gelebilir, tam bilmiyorum. Bir tur attım. Aynen denk gelmiyor. Dediğim gibi yapabilirsiniz. Mezar soğuğu. Mezar soğuğu da fena değil ama şeyle kullanmanız lazım. Donmuş ölüm perisiyle kullanmanız lazım. Eğer diyor hedefte şey varsa, zehir hassasiyeti varsa iki tur zehirlenme veriyor. Burada da zehirleme var. Burada da defans azaltma vesaire var. Fena değil bu karakterde. Hani ikisini beraber kullanınca ikili olarak az buz hasarlar vermiyorlar. Haberiniz olsun. Sonra buradaki bence en iyi, yani nasıl anlatsam, herhalde gerçekten en iyi nadirlerden bu karakter. Baştan çıkarıcı. Yani bunu kıyaslayacağım karakteri birazdan göreceksiniz. Şu skill 4 turluk, herkese 2 tur boyunca müttefik koruma. Bu şampiyona bir tur boyunca hasar bloklama veriyor. Sadece kışkırtıcı aynı takımdaysa geçerlidir diyor. Ama hani kışkırtıcıyı da bence kullanın. Bunların ikisiyle beraber. Sevgililer muhtemelen. Yani kışkırtıcı ne kadar kötü bir karakter olsa da bu karakterin bu skill'i muazzam. Ha, bu karakterin bu skill'i kime benziyor biliyor musunuz? Nerede o? Onu bulayım göstereyim. Hemen bir bulayım. Yani karakterin skill'i Kyoko'ya <laughs> benziyor resmen. Kyoko. Bu şampiyona 2 tur boyunca müttefik koruma, her şampiyona bu hariç. Müttefik koruma 3 tur boyunca hasar bloklama ardından bir tur veriyor. Yani 2 tur gibi düşünün. Yani <laughs> bu skill'in neredeyse aynısı var. Karakter de bu yani. Hadi hoş. A1, A2'si, A3 şey pasifi hepsi çok iyi. Tabii ki de. Onu farkındayım. Bunu altına yazarsınız yorumlarda muhtemelen. Fakat yani bir nadir şampiyondan, neredeydi? Hortlak sürülerindeydi sanırsam. Ya bir nadir şampiyondan bu hareketi beklemek büyük şey yani.
Çok fazla şey bekliyorsunuz bir nadir karakterden. Bunu yapmaması gerekiyor aslına bakarsanız. Atak azaltması da var. Defans arttırma, dezavantaj bloklama var. 4 turda bir ve uyku var. Yani uyku çok önemli değil. Ama güzel kullanılırsa fena olmaz. Defansı çok iyi. Yani 1300 defans hiç fena durmuyor. Normalde böyle iyi tanklarda 1500 falan alır. Bu nadir bir karakter. O yüzden yapabilirsiniz. Şekli de güzel. Açıkçası. Tipi de iyi. Yani kışkırtıcıyla beraber kullanmanız lazım. Bir de kışkırtıcıya bakalım. Avantaj çalıyor. Önemli değil. Sömürü veriyor. Sömürü vermesi de fena değil. Baştan çıkarıcı takımdaysa bunu alıyor. Sonrasında saldırıyor. Yani hasar çarpanları iyiyse fena vurmaz. Ama bence olsun diye kullanırsınız yani bunu. Baştan çıkarıcı da şu skill kullanılabilsin diye. Devam. Sonrasında burada başka tombul kadavra var. Ben kullanıyorum. Bu A1'indeki kalkana bağlı hasar veriyor. Bu Brogni ile falan arttırıp kullanabiliyorsunuz. Bir de burada ölüm şövalyesi var. Oyunun en iyilerinden. Haberiniz olsun. Farkındaysanız bayağı iyi reytingleri var. Şaka yapıyorum. Bu sadece bu UDK'nın ufak versiyonu. Bu zaten meme karakteri olduğu için UDK'yı yaptılar ve çok güçlü yaptılar. Her yerde kullanılıyor. Kara harfler. Kara harflerde de gerçekten çok güzel karakterler var. Acı sorumlusu, İç boşaltan, Paragon, Soğuk Kalp ve Kael. <laughs> Yani gerçekten fazla. Acı sorumlusu biliyorsunuz ki fakir ölümsüzü dediğimiz acı sorumlusu insan yiyen ölümsüzünün olmazsa olmazı adında var. A1'inde de dönüş metre dolduruyor. A2'sinde herkesin canını dolduruyor. A3'ünde skill'lerin cooldown'ını azaltıyor. İç boşaltan. Bu karakterin bir videosunu görmüştüm. Oldukça fazla hasar veriyor. Bir düşman şampiyon iyileştirildiğinde ve avantaj aldığında varsayılan becerisiyle o şampiyon saldırıyor. Birden çok düşman aynı anda iyileştirir ve avantaj alırsa rastgele bir düşman saldırıyor. Yani karşı taraftaki yargıç skill bastığında A3'ünü basıp atak verdiğinde bu karakter gidip A1'ini vuruyor. Ve A1'i gerçekten iyi vuruyor. %85 kritik orana ihtiyacınız var. 0 hız kasıp sadece atak kasıyorsunuz. Atak, kritik damage ve kritik oran. Yani kullanılabilir. <laughs> Fena değil. Zaten arenada da kritik oran veriyor başlarda. Yani hıza falan ihtiyacınız yok. Bu takımda bunu koruyun. Bu hepsini öldürsün.
Yani ne kadar doğru olur <laughs> o kadarını bilmiyorum. Ama genelde bir tane karakteri tank olmazsa tekliyor. Tabii ki de biraz da eşyaların iyi olması lazım. Paragon. Paragon harika bir karakter. Paragon'un güzelliği A2'sindeki bu iki tur boyunca öldürülemezlik ve iki tur boyunca <laughs> bunun cooldown olması, yani devamlı kendini öldürülememezlik veriyor olması şu boss'u tek başına geçirtiyor ona. Hemen göstereyim. Burada Kıyamet Kulesi'nde şayet elinizde avucunuzda toprak büyücüsü yoksa bu boss'u da geçebilirsiniz. <laughs> Muhtemelen burada gözükmez. Çünkü 1400 tur falan sürüyor. Genelde toprak büyücüsüyle geçiliyor. Eğer toprak büyücünüz yoksa, farkındaysanız 10 kişide de toprak büyücüsü var. Şayet sizin toprak büyücünüz yoksa Paragon'la tek başına bunu yapabilirsiniz. Bir de toksik set falan filan giydirin. Hızlıca halletsin bu işi. Endekse tekrardan girelim. Kara harfler. Daha bitmez kara harfler muhtemelen. İnanılmaz iyi gidiyor. Ve Soğuk Kalp. Bunun incelemesini zaten yapmıştım. Daha da bir şey anlatmaya gerek yok. Bunun incelemesine gidin, izleyin. İnanılmaz iyi bir karakter. Her yerde kullanılıyor. Kael. Oo, böyle bir karakter yok. <laughs> A2'sinin 4.7 çarpanı olması lazım. Atak çarpanı. Yani ekstradan kritik vuruş şansı önemli değil. %100 yapın genelde bunu. Çünkü A3'ü A1'inde de kritik vuruş istersiniz. Genelde A2 oynamazsınız. Sadece. Oyunun en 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 iyi başlangıç karakteri. Çoğu epikten iyi. Sebebi ise full zehir olması ve Clan Boss'ta size erken safhalarda çok rahat ettirmesi. A2'sinden gelen inanılmaz fazla hasarı. Hasar çarpanı çok yüksek. O yüzden çok vuruyor. Farkındaysanız çoğu yerde de iyi. Çünkü her yerde kullanılabiliyor. Geçelim. Başka da benim bildiğim yok. Varsa yorumlara yazın. Unutmayın onu. Diğer insanlara da yardımcı olmuş oluruz hep beraber. Burada muhalif biliyorsunuz ben de kullanıyorum. Şey takımımda göstermiştim. Ateş Şövalyesi takımımda gösterdim. Ejder takımımda da var. Buz Golemi takımımda da var. Artı Örümcek takımımda da var. Yani fakir kaymarı diye bir şey var oyunda. O da bu. A3'ündeki bu skill'lerinin kullanımını azaltıyor oluşu harika açıkçası. Kendine vuruyor. Önemli değil. Zaten varlığının çok anlamı yok. Şeyle beraber kullanılıyor. Kahinle beraber kullanılıyor. Kahinin de hasarını arttırmak için buna bir de kalkan set giyiyorsunuz. Kahinden hızlı oluyor. İlk tur kahin tek atıyor. İkinci tur buna şey veriyorsunuz. A3 attırtıyorsunuz. Bitiyor. Harika bir karakter.
Ardından bir de burada tabut parçalayıcı var. Tabut parçalayıcının istatistikleri de fena değil. Çünkü şöyle bir şey var. AOE saldırılardan alınan hasarı %5 azaltıyor. Yani gözü pek setiyle beraber bunu kullanırsanız %35 şekilde Clan Boss'un size vurduğu hasar azaltır. Ve yüksek seviye Clan Boss'a vurabilirsiniz. Nightmare dahil. Nightmare 3K, 2K yaptırtabilir bu karakter size. Çünkü A1'inde atak azaltma var. Büyük boy. Yani büyük boy atak azaltma şart zaten. Bunun için de Clan Boss'un ölümsüz değil de ölümlü bir takımınız varsa bunun için de size ne gerek var, neler önemli, neler elzem onları da anlatacağım. Ve A2'sinde HP yanığı var. HP yanığı da Clan Boss'a 75K vuruyor diye hatırlıyorum. Oldukça iyi. Yani full defans kas, HP falan kas. Hasarı bu karakterin azaltırsın pasifiyle. A1'in atak azalt, takıl. Karakter güzel. Şövalye aletlerinde geçtik. Cüceler. Cüceler de yani buradan güzel hero'lar var aslında. Siper. Biliyorsunuz ki Clan Boss'ta inanılmaz iyi. Gruplarında da fena değil. Bence. Meh yani. O kadar da iyi vermemişler. Demir ikizler de iyi olarak göstermişler. Çünkü şunun için sadece ya. Yani sadece bu. Saldırıldığında saldırganın tüm dezavantajlarının süresini %30 ihtimalle bir tur boyunca uzatır. Yani Clan Boss'un o hiçlik olmadan, hiçlik olduktan sonraki diğer üçünde birinde, yani üçünden birinde kullanırsanız çok güzel value alırsınız bu karakterden. Geri dönüş alırsınız. Bunun size verdiği geri dönüş ise atıyorum soğuk kalbiniz var. Soğuk kalp mi? Bir dakika, adını hatırlayacağım. Donmuş ölüm perisi miydi? Hortlak sürülerinde. Evet, donmuş ölüm periniz var. A3'ündeki bu zehir hassasiyetinin süresini devamlı arttırırsın. Sonrasında burada mezar soğuğundaki buradaki defans azaltmanın süresini devamlı arttırırsın. Sonra bir de geldim burada şövalye hayaletlerinden. Burada HP yanığı vesaire vardı ya, hatırlıyorsun. Nerede o karakter ya? Tabut parçalayıcı. HP yanığı artı atak azaltma var. Yani bu dört karakterle beraber girdin. Bir de yanlarına ninja koy. Herhangi bir şey koy ya. Fark etmez. Yani inanılmaz iyi sonuçlar elde edebilirsin. Öyle söyleyeyim. Yani sıfırdan başladın. Hiçbir şeyin yok. Ninja minjan yok. Bu dört karakter kasılı bir şekilde düzgünce buildlenirse senin için Clan Boss'ta level atlatır sana. Level. Ardından tekrardan cücelere gelelim. Cücelerde Avir var. Avir'in olayı tüm müttefiklerin dönüş metresini doldurup bu şampiyonun canının %15 kadar heal basıyor. 16K can az aslına bakarsanız.
Yani az il basıyor ama dönüş metre dolduruyor. Fena değil. Atak azaltma şey veriyor. Eğer zehirlenme varsa rakibin üzerinde hız azaltma veriyor. Tek skill'de oranı biraz az sanırım. Yo, oranı %50. Yani burada da %50 var. %100 bir şekilde veriyor bunların ikisini. Ufak boy ama tek skill'de fena değil. A1'inde de zehirleme var. Yani bu da Clan Boss'ta iyidir muhtemelen. Herkes de öyle vermiş midir? Aynen. Fena değil. Sonra Usta Kasap. Fena değil. Çok iyi değil açıkçası. A1'inde kışkırtma, A2'sinde kışkırtma, kritik ortalama azaltma, arttırma, atak arttırma ve saldırıldığında tüm müttefikleri aldığı hasar değerinde iyileştirir. Güzel bir healer. Bakmayın. <laughs> Yani iyi bir healer. Bu şampiyon öldüğünde de bir karakteri full EP ile iyileştiriyor. Bunun yanına bir tane diriltici koy. Bu ölsün. <laughs> Bu iyileştirsin. Bu ölsün, iyileştirsin. Biriyle kaldır bunu. Fena durmuyor ikisi. Yani bu şekilde. Burada şu üçlü var. Aslında bunlar fena olmayan karakterler. Bu muydu? Pardon. Bu değil. Özür dilerim. Bu ikisi. Dilgol. Dilgol'un A3'ünde tüm düşman, yani bir düşmana 3 kez saldırıyor. Defans azaltma var. Bunu örümcekte kullanabilirsiniz. Çünkü renk sıkıntısı çekmiyor. Hız azaltma var. Genelde de insanlar sanırım örümcekte iyi vermiştir. Aynen. Fena değil. Kurzat da fena değil. İsabet arttırma var. Defans azaltma var. Ufak boy. Dönüş metre dolduruyor. Devamlı kendini hız azaltıyor. Biliyorsunuz A1'de hız azaltmalar inanılmaz iyi. Cüceler de bitti. Son 2. Son 1 gibi bir şey. <laughs> Açıkçası burada hiç güzel bir karakter bulamadım. Bayağı aradım ettim ama yok. Yani yok. Burada iyi bir karakter yok. Yani meh. Meh bir karakter yani. Daha öncekilerin yanında esameleri okunmaz. Geçiyorum. Silvan Gözcüleri. En iyi nadirlerden olma yolunda ilerliyor. Grup <laughs> savaşlarında 5 olacağı kesin grup savaşları gelmeden. Çünkü örtü ve mükemmel örtü varsa veya mükemmel örtü varsa becerilerden alınan hasarı %5 azaltır. Şimdi becerilerden alınan hasarı %5 azaltır veya AOE saldırılardan alınan hasarı %5 azaltır ne demek biliyor musunuz? Becerilerden alınan hasarı azaltır demek her şeyden gelen skill'in hasarını azaltıyor. Yani dümdüz saldıran bir karakter var size A1 ile tek hit atıyor. Onun bile hasarını %5 azaltıyor. Açıkçası bayağı iyi. Bu şampiyon hariç herkese örtü veriyor. Üzerine bu şampiyona ayrıca tüm müttefiklere, bu şampiyona da değil, herkese kalkan veriyor. Yani alan vursan da bu şampiyonun max HP'sine bağlı hasar bloklayan bir kalkan var. Fena değil, 15k can. Hız basması var. Tüm düşmanlara saldırması var. İyi. Atak azaltması var. Yani bu karakter açıkçası gruplarında çok iyi olur. Yani şu <laughs> tabii ki de bu karakter de iyi.
Ama yani bu karakterin iyi olma sebebini sadece bu. Bu skill açıkçası. Başka hiçbir şey değil. Direnç arttırma. Direnç arttırınca gerçekten güzel olabiliyor. Bunu hızlı yaparsın. Direnç takımına koyarsın. Can basar durursun. <laughs> Yani karşı tarafı kanser edersin. Muhtemelen de arena savunmasında iyi olur. Zaten insanlar bazen tepki için bu kadar az notlar veriyorlar. Grup savaşlarında iyi olur. Arena savunmasında iyi olur. Saldırırken de yer yer kullanırsın. %100 ihtimalle hız azaltması var. A2'sinde de müttefik avantaj sürelerini uzatma var. Yani fena değil. %40 oranında da can basması var. 3 turda bir. Ya güzel bir healer. Bakmayın yani. Sürekli iyileştirme veriyor. Bence güzel. Ben beğendim. Niye insanlar bu kadar tepkili bu karaktere bilmiyorum. Bence kocası daha kötü. Neyse bu videoda bu kadar olsun. 20 dakikalık bir video oldu. Bundan sonra bir de bunların epiklerini çekeceğim. Epikleri biraz daha uzun olur. Muhtemelen part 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 çekerim. Atıyorum dörtlü dörtlü değil de beşli beşli çekerim. 5 şöyle 5 ve 5. Zaten burası az. Öyle güzel olur. 3 partta da bunu yayınlarız. Ve umarım yemek yerken beni izlemeyi seviyorsunuzdur. Ben genelde içerik üreticilerini, YouTuber'ları vesaire öyle izlemeyi seviyorum. Umarım siz de yapıyorsunuzdur. Eğer öyleyse afiyet olsun. Benden bu videoluk bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da buradan sonrası, yani orklardan sonrası için önerilerinizi verebilirsiniz. Orklardan öncesi bir önceki videoya. Haberiniz olsun. Bunlar zaten peşi peşine gelecek. Abone olmadıysanız da olursanız beni çok mutlu edersiniz. İyi günler.